Merhaba, adım Gülistan, yaşam koçuyum. Benim alanım farkındalık ve bilinçli davranmaktır. Peki farkındalık ve bilinçli davranmak ne demektir? Bizi kim yönetiyor? Hangi duygularımız, hangi düşüncelerimizi bizi gün içerisinde bize eşlik ediyor? Bunlar hepsi seçimlerimiz. Diyelim ki özellikle bizi engellerimiz neler olabilir? Bizi engelleyen ve frenleyen. Mesela çok şişmanım veya çok çirkinim veya bir sürü engele, kaygı gibi, korku gibi, endişe gibi, panik gibi. Bunlar hepsi bizim kendimiz yarattığımız zihnimizde bizi kendimizi engelleyen durumlar. Peki bu engeller bizi neler yapıyorlar? Bizi gün hayat içerisinde nerede frenliyorlar bizi? Ve bizim aslında akışımızı kesiyor ve akışta olamıyoruz. Ya geçmişte oluyoruz ya da gelecekte oluyoruz. Ve şu an ve şimdiyi yaşayamıyoruz. Ve bunun da farkında değiliz. Sürekli bir eylem halindeyiz. Peki bunu nasıl o hale getirebiliriz ve o um, engellediğimiz durumları oradan nasıl kurtulabiliriz? Hayat başlıyor. Doğduğunuz yer, doğduğunuz ev, sonra çevreniz, aileniz, okulunuz, öğretmeniniz, bunlar hepsi büyük bir etkendir. Aynı zamanda dil ve kültür ve büyük çatışmalar başlıyor. Günlerce, haftalarca, aylarca ve bu bizim içimizde çapalıyor. Diyelim ki, diyelim ki benim ortada sizsiniz ve um, ve potansiyeliniz keşfetmek için doğuşunuzdan um, zaten yaratıştan dolayı her şey bütün olarak size verilmiştir. Ve aslında bütün olaraksınız. Ama hayat imkanlar ve şartlardan dolayı işte küçükken biz böyle bir aileden geldik, yokluk vardı, fakirlik vardı, haksızlık ediliyordu, bana hor bakılıyordu, bizi beğenmiyorlardı, yeterince kadar elbise veya bana alınmıyordu. Daha sonra daha da büyüdüğümüz zaman, işte okula gittiğimiz zaman bizi hep başka bir sınıf olarak değerlendirdiler ve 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 bir sürü hikayeler oluyor. Aynı zamanda anne kaybı, baba kaybı ya da bir sevgili, yalan, aldatma, kötülük, iyi notlar almadım ya da annemi kaybettim veya babamı kaybettim ya da hak ettiğim hayatı yatama, yaşayamadım. Biri bana kötülük etti, yalan söyledi ve bir sürü hayatımızda engellerimiz oluyor. Ve biz ister istemez kalbimizden uzaklaşıyoruz. Burada bir yerde yalan, korku, endişe, kaygı, kızgınlık, yalan, kötülük, biriler size yapmış ve buna benzer bir sürü bizi engelleyen durumlar var. Ve biz de düşünüyoruz ki ve öyle benzer bir durum geldiği zaman bilinçaltımız hemen harekete geçiyor. Ve diyelim ki korkuysa, aa ben bunu bir daha daha önce yaşamışım veya olmuştur. Ve bu bizi frenliyor. Bu engelleri nasıl kaldırırız veya bunları nereden görürüz? Küçükten veya yaşadığımız hayatın içerisinde, yani yaşam tecrübelerimizden aldığımız bir engellerimiz, yani aynı zamanda blokaj, bizi kendi kendimizi engellediğimiz, frenlediğimiz durumlar var. Peki ne oluyor? Benim işim size bu olan engelleri ortadan kaldırmak ve sizi tekrardan size hatırlatmak. Bu hikayelerde, bütün olan hikayelerde bir kere bakmak lazım, bu hikaye sizin mi? Siz gerçekten bunu böyle hissediyor musunuz? Sonra çoğu zaman başka insanın duygusunu da hayatımızın içine katıp ve kendi duygularımız gibi yaşıyoruz. Halbuki bizim duygularımız, düşüncelerimiz değil. Peki bunlar nasıl ortadan kalkabilir? Her şey bir düşünceyle başlıyor. Düşünceyle başlıyor. Bu bizim hayatımızdan bir his, bir duygu bırakıyor. Mesela duygunun adı korku. Bu korkuyu benzer bir şey geldiği zaman nasıl yaşanıyor? Etki bırakır. Etki haline bıraktığı zaman hop bir davranış ortaya çıkar. Bu davranıştan sonra seçimlerimiz, seçim, seçimlerimiz çıkar ortaya. Seçimlerimizden sonra ne ediniyoruz? Bir hayat tecrübesi ediniyoruz. Eğer hayat tecrübeyi, şu hayat tecrübeden herhangi alanda memnun değilseniz, aile, sağlık, başarı, neşe, eğlence, dört alanımız var. Eğer herhangi iki, üç, dört alanlarımızda bu hayat tecrübesinden memnun değilseniz, peki ne değişmesi gerekiyor? Hop, hop, düşüncemiz değişmesi gerekiyor. Fakat düşünceden önce, yeni bir düşünce gelmeden önce zihnimizi kullanmıyoruz. Akıldan edindiğimiz tecrübelerle hareket ediyoruz. Peki akıl tecrübe edindiğimiz hareketler nerede? Bu da en güçlü his ve duygularımız bizi yönlendiriyor. Dolayısıyla hislerimiz ve duygularımızı bizi yönlendiriyorsa artık kendin değilsen o zaman gücü duygularına vermiş oluyorsun. Ve ben yarattığım dünyanın kimliğinde um, nefs dediğimiz, ego dediğimiz sizi yönlendirmeye başlıyor ve elinizden gücünüzü alıyor.
Sizi bu konuda desteklemek, beraber sizinle yol almak isterim. Tekrardan yeniden hayatınızı inşa etmek istiyorsanız, mutluluk, huzur, neşe, keyif ve bu kader motiften çıkmak istiyorsanız beni lütfen arayın.